Emre alttalar. Evet gördüm. Sakin. Burada.
Canı bir.
Çıktı geri yukarı. Nereye gidiyorsun oğlum? Adam var markette.
Geldim.
Hayır ya.
Ne oldu lan?
Markette adamlar var kanka.
Abicim bak bu yine Fox herhalde. Amına kodum.
Fox tepede bekliyor bizi o yavşak. İnmiş mi?
Açın şu armor'u ya. Armor'um yok ya.
Kontrole hiçbir şey yapamıyorum ya kontrolörü.
Bu çocuğu bu şey var bura.
Düşürdüm. Düşürdüm birini. Cluster atıyorum oraya.
Alt, lan arkamdaymış.
Lan şerefsiz nasıl?
Alttan kaçıyor. Burada burada orada altta kat.
Hop beni bayağı vurdu. Gel gel. Gel kardeşim gel. Dokun bana. Ben Bülent'i çekmeyeceğim, tamam mı?
Hah First burada işte.
Burada. Burada. Ben Bülent'i çekmeye gidiyorum.
Çek abi çek çek çek. Elim çekecekler.
Çekiyorum kardeşim.
Bay attım. U A V patladı abi.
Aldım evi. Bastım.
Ananı sikeyim. Trinak.
Sol, solumuz da var. Tabii.
Kaçıyor bir tane abi.
One shot one shot. Arkamız geliyor beyler.
O tek orada ya.
Bunker'a gel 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 bunker'a girdi gel.
O one shot'tı zaten. One shot'ı geliyor. Aşağı indi, bunker'ın altına girdi.
Bekliyorum seni. Yattı buraya. Geri zekalı. Vay koydu bunlar.
Onu çektim tamam.
Ha.
Kanka burada burada ses var. Gelin bana.
Arkadaşları burada Emre.
Adam aldı oğlum bizden.
Üstüne gidelim.
Ananı sikeyim.
Bunlar. Nerede moruk? Shop'un orada mı? Evet gördüm.
Çopa inen var.
İki iki. Bir daha geldi.
Yapma.
Nerede?
Sniper yedi bayağı bro.
İki saattir beni darlıyor.
Burada.
Amına kodumun çocuğu. Bir siktir git şimdi.
Çok iyi işte, böyle basarsınız, böyle ananın amını terse götürürsünüz çocuklara.
Değil mi? <laughs>
Amını siktimin çocuklar. Shut the motherfuck up amına kodumun çocuğu. Siktir ben.
Sesi mi geliyor?
Emre
Evet.
Biliyorum.
üstünde galiba kardeş. Evet kardeş. Yedi abi.
Nak nak nak.
Yedi atma atma. Hop bir tane daha var, bir tane daha var.
Nak.
Hop bir daha yedi. Ha sen kime sıkıyorsun yarra? Hayırdır ha? Karşımıza bro.
Marketten adam aldılar.
Önümde.
Meyve aldı.
O gitti bro.
Ha beni de aldı. Amına koyayım. Adam burada. Tamam safe. Kaldırıyorlar. Ha.
Emre Perk'ümü al. Emre Perk'ümü.
Emre perk al dayı. Alan geliyor.
Aldı.
Nereden çekiyor bana ya? Amına koydum burada mı? G B patlatıyorum.
Bağırma amına kodum.
Ben yine bir, bir şeyler çekeyim kendime.
G B aldım.
Shut up Arabic, shut up. Arap bunlar.
İçeri girdi. Tamam. Dışarıdan parlatıyorlar.
Yukarıda yukarıda son iki.
Gitti biri.
Dur önüme geçme de.
Onu finishledim bir tanesi.
Atlama, aşağıda biri var.
Ona aşağıdakine dokundum. Ben yukarıdakindeyim beyler.
Ağacın oradaki kırık. Oha erken bitti lan.
İkinci.
Yes.
Buna adam var. Burada. Düştü.
Nako sağdan atıyor. O da yeteneği.
O da düşecek gibi de düşmedi gibi de.
Düştü lan düştü.
Tamam.
Çektim çektim.
Tamam, bunlarda bir şey. Kart var bunlarda. Birinde kart aldım. Diğerinde
Armor box al sen Bülent. Armor'un yoksa.
otuz sekiz kırk beş.
Geldim abi.
on dokuz otuz sekiz kırk beş.
Ananı sikeyim, burada adam, burada burada. Ya şifre yerindeymiş.
Bülent tek biliyor. Tek biliyor.
Kırıldı.
Kırık. E kırık değildi bu.
Dedim abi ya.
Ben senin yanına geliyorum abi.
Solda. Evet abi.
Dedi. Kırı mı gitti o? Tamam, Loadout'a döndüm.
İki kişi burası.
Yanına doğru, yana doğru geliyorum. Üçüncü de havada.
Winch'e çıktım ben. Winch'teyim.
Nereye gitti bu?
Orta kattayım şu an ha.
Tamam. Vurmayın ben Bülent.
Tamam.
Bunker gelmiş bize.
O ne ya? Bunker ne alaka ya? Nereye gitti lan bu adam?
Nerede oğlum bu adam?
Sol aşağıda, sol aşağıda.
Atla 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 dur.
Oo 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 oo.
Ulan bile ölüme geçtin ya.
Bir bir.
Mehmet abi de biri.
Emre abi ben Mehmet abiye çek.
Birini aldım.
Tamam, Mehmet abi oynadım o zaman Emre'ye.
Polise girdi bu. Solda.
Şerefsiz görmeden çekiyor ya. Görmeden çekiyor dışarıdaki var ya.
Aldım.
Sen bu silahı nereden buldun ya?
Oğlum nasıl öldün ona? Nasıl öldün lan?
Elindeki o tek atanla vurdu ya.
Gel abi şeye gidelim.
Burada burada.
Abi etini yiyorlar. İki, iki kişi etini yiyor.
İkisi de kırık, ikisi de kırık.
Kaçıyorlar.
Kaçıyorlar, kaçıyorlar. Ok var mı bunlarda? Tamam, yok.
Ne lazım abi?
Tarladasınız ha. Öldünüz oğlum siz.
Evet. Denak.
Biri solda gitti. Önümde bir yerde.
Görmüyorum.
Tamamdır.
Adamın ha, bir kişi var. Gördüm onu. Açığa çıkmasını bekliyorum. Petrolün çatısında mıydı abi?
Evet, çatısındaydı abi.
Görmüyorum ya. Çok açığım bir de ben şöyle durayım.
Şurası iyi aslında, bu duvar arkası.
Evet. Abi ben şunun bir şeyini almam lazım, mermisini.
Bende ammunition var ama az.
İşte
Herkes bize oynuyor. Çok iyi. O arka.
Ve çıktığım arka gelmiş, arka. O nasıl dolandı ya?
Evet abi, çok güzel bir fikir.
arkadaki büyük ihtimalle tekli. Ya abicim.
Şey soru.
Burada. Altımızdakiler de bize çekiyor.
Termite atıyor. Bırakın da altta kapışsınlar abi diyeceğim.
Üç kişi altımızda.
Evet. Yine iyiyiz. Yerimiz yine iyi.
Abi, tamam.
Evet, evet, çat- çatıda oynarız yine. Bende maske var. Ben bunu ben burada bekliyorum, tamam mı?
Tamam abi. Biri altıma girdi. Biri hala benzinin pompasında.
Ee,
Ee.
Bir kırık.
tamam. Smokluyorum da niye çıkmıyor ki? Smokla. Emre o tarafa bakıyorsun da sağ taraftan çıkarsa ya adam.
Tamam çıksın. Gaz var orada. Adam altta.
İyi, yine bize verdi. Tamam.
Birini aldım.
G G.
Helal.
Benim elim ayağım titriyor.
Güzel ya.
Aha. Oyun gitti.
Evet abi ne oldu ya?
Oha.
Emre aşağı düştüm, ölmedim.
Yanımdan gidip <laughs> yanımdan gitti abi.
Adam üst, üst, üst katımda.
Aa, yanımdaymış. Şerefsiz.
Müsait olduğunuzda bak.
Nerede bu adam ya?
Orta kata çıkıyor.
Ananı sikeyim.
Enemy nasıl ya? Yatıyordur.
Delikte oğlum adam.
Bir tanesi üst katımıza.
Shut up, shut up.
Sakin oynayın, sakin oynayın.
One shot. Birinde specialist perk var ya.
Benimkini almıştı.
Çatıya çıkıyor galiba. Selim.
İkisini aldım.
Bir can, bir can, bir can, bir can.
Ee, specialist burada burada.
Yok, görüntü, PlayStation görüntü kalitesi
Benim üzerime
Bastı mı ya?
değil.
bassaydım ben, neyse.
Bir tane daha mı basayım? Advance olsun.
Ee,
Kırık çatı.
kata gitti.
Bir tane daha var Emre orada.
Ha, burada, burada, burada ya.
Çatıda değil de altında gösteriyor. Şurada gösteriyor biri.
Koç. Bir daha nak çatı.
Baygın.
Siktim şimdi onu, bekle.
Nerede ikincisi?
O da orada, o da oradaydı.
Burada. Kaçıyor, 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 kaçıyor.
Kaçıyor bir can. Öldü.
Beyler sa- sarı markım doluydu.
Bravo vurmuyor ya Bülent.
Sarı markına bakayım abi.
Hı?
Yes.
Kanka.
Yes. Bir can.
Ha.
Ölmüyor abi, ölmüyor.
O, ben niye görmedim onu, solo gitti sandım. Ben öldüm.
Aldım onu.
Rabbi e, e, Bülent işte böyle oluyor, anlıyor musun? Birden böyle sola sağa doğru kayma oluyor.
İkisi de kırık Emre. İkisi de kırık.
Oha!
Takes more than that to finish me.
Bayda bir takım daha vardı.
Bir tane daha vardı bu. Bir tane daha vardı. Kaçtı arkaya doğru.
Burada, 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 burada.
Kasıyor, kasıyor, kas.
Tamam, vay.
Bayda bir takım daha vardı.
Bu bay mı? Ha, gördüm gördüm, buradan gidiyorlar, buradan gidiyorlar.
Evet evet.
Bülent sen kasmayı görmedin orada değil mi?
Görmez oğlum, imkanı yok, göremez ki.
Göremiyorum kanka. Görüyorum ben.
Kırık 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 kırık.
Biri gitti, biri daha kırık.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum.
Devam ediyorlar. Solumda birisi vuracak.
Kırık kırık bir can.
Bayağı inen var.
Ezdim.
The enemy is no longer tracking you. You lost them.
Yine kırık şurası.
Loadout drop headed your way.
Oyna.
Hostile U A V in the area.
Oyna ne oğlum?
You're being tracked by an enemy squad. Evade and survive.
Down'um var.
Basma.
Down'um var.
Ya çıkamıyorum.
Enemy precision airstrike. Find cover.
Air stack, air stack, air stack. Oğlum bize gelmiş ya.
Vay be.
Bu tarafa nasıl geliyor ya?
Buraya buraya ne alaka attılar yeri?
Beyler iki down'um var orada.
Oynayacağız abi.
Takes more than that to finish me.
F P S açayım dedim de.
Arkada atıyor. Amına koyayım, arka ne alaka? Nereden atıyor arkaya?
Takes more than that to finish me.
Gas is closing in.
U A V'ni bas Turko. Turko U A V'ni bas.
Not done yet. T A C on. Requesting recon overhead. Marking target location.
The enemy lost track of you. Good work down there.
Koşuyor önünüzde orada.
Ben baydan almaya gidiyorum şeyi. Çavuşu.
Petrole girdi. E çıkacaksın.
Switching mags.
Kırıldı kırıldı kırıldı.
Etine ya abi, önüne bir bak. dokuz canlı şerefsiz köpek ya. Önümüzde gösteriyor Mehmet abi.
Emre bana S M G çekebilecek misin? Sen boş ver çek.
Sağ sağ.
Geliyoruz, yoldayız da.
Smokladım abi.
Darlıyorum darlıyorum. Koşuyorlar. Anam yanım varmış Turko.
Canı yok kanka, ikisinin de canı yok.
Bir tanesi baydım.
I'm up. Smoke deployed.
Detayı görmedik hiç ya.
Lan smoke'da nasıl? Pin görüşü var mı konu? Kesin beni görüyor bak. Smoke hiçbir şey yapmıyor. Güzel kanka.
Sniper bakıyor bir tane oraya, dikkat et.
Squad to the safe zone. Leave no one behind.
Kim geçiyor benimle?
Ben ben ben. Şurada bir adam var abi, onu tutuyorum.
Kamyonetin arkasında kanka, önündeki kamyonet, önündeki kamyonet.
Geliyorum abi, yardımına geliyorum.
Beni oradan vurdu, orada bak. Evet.
Burada var.
They picked the wrong fight.
Güzel info.
Way to get it done.
Kanka onu görmedim ben.
Sniper'la vurdu beni oradan ya.